Yayınıma hoş geldiniz. Dünyanın ilk insansız avcı uçağı Kızılelma yaptığı manevralar ve kalkışlarla dünyaya evet önemli mesajlar verdi. Şimdi neden tıpış tıpış ayağımıza geliyorlar? Neden evet şu anda Türkiye'nin gözünün içine bakıyorlar? F otuz beş vermeyenler şimdi bu görüntüleri iyi izlesinler. Kötü komşu insanı ev sahibi yapar derler. Bunun bir göstergesi burada. Kahraman ordumuza güçlü bir tabii ki Şahin katılıyor. Şu anda gördüğünüz insansız avcı uçağımızın manevraları öyle böyle değil. Bu kadar ağır bir uçağı, insansız savaş uçağını böyle manevralarla tabii ki kullanırsanız ve birçok pilotun dayanamayacağı manevraları yapacak hale getirirseniz gerçekten olağanüstü. Şu tabii ki dribliklere bakın, şu dikey geçişlere bakın, şu kalkışlara bakın. İnanılmaz işler çıkarıyor Kızılelma. Çok daha iyiye gidecek, daha iyi işler yapacağız. Ama şu bir gerçek ki artık Türkiye'nin gurur duyacağı büyük bir savaş makinesi var. Türkiye'nin gururla evet geleceklere aktaracağı insansız avcı savaş uçağı var. Yani yeni dünya düzeni bunu gerektiriyor. Boşuna demedi Elon Musk. Biz insansız savaş uçaklarına yönelmeliyiz. F otuz beş savaş uçakları programı durdurulmalı diye. Yani bu programların artık gereksiz olduğunu söylüyorlar. Bu kadar bilgisayar aksamına, bu kadar yoğun bir şekilde bilişim ve teknoloji barındıran bir uçağın neden pilota ihtiyacı var ki? Türkiye'deki gelişiminde farkındalar. İnsansız savaş uçağının, bu savaş uçağının dünyanın gövde gösterisinde, özellikle bir NATO toplantısında insansız savaş uçağı olarak uçtuğunu gördüğünüzde yaşayacağımız gurura bakın. Hatırlayın, Erdoğan'ın da katıldığı, birçok dünya liderinin de katıldığı, Sayın Cumhurbaşkanımızın da evet orada bulunduğu esnada her ülke kendi helikopterlerini ve savaş uçaklarını uçurmuştu. Şimdi şov sırası bizde. Türkiye bunun en iyisini yapar. Gördünüz mü şu manevrayı? Gördünüz mü şu manevranın güzelliğini? Yani gördük. Bu hızda ve bu güzellikte bu manevralar hepimize gurur saçıyor. Türkiye'nin Kızıl Elması dünyaya şu mesajı veriyor. Ben en güçlü hava kuvvetlerinin unsuruyum. Şimdi gördük mü? Bu tabii ki testlerde Kızılelma jetin insansız olduğundan dolayı yapabileceği manevra çeşitlerini, her şey titizlikle yapılıyor ve inceleniyor. Yakında silahlarda entegre edilecek, füzelerde entegre edilecek, onlarla da uçulacak. Yani güzel gelişmeler çok hızlı geliyor. Güzel gelişmeler çok hızlı ilerliyor. İşte Türk'ün gücü, Türk'ün aklı bu olsa gerek. Artık bizim geldiğimiz seviye, dünyada herkesin gıpta baktığı bir seviye ve bu da tabii ki bize gurur veriyor. İnsansız avcı savaş uçağı Kızılelma Dosta güven, düşmana korku saçıyor. Evet, gelişmeleri aktaracağız. Sizlerden isteğim, lütfen gelişmeleri benimle izlemeye devam edin. Güzel gelişmeler ve güzel gelişmelerin yanında harika, tabii ki harika haberler. Özellikle bu güzel manevralar Akıncı uçağının ve özellikle bakın Akıncı uçağı da geliyor. Şu anda Anka, pardon, Anka uçağı da geliyor. O da muazzam işler çıkaracak. Anka uçağı, Anka üç. Daha neler neler. Anka üçler ve bunun yanında bir de Kızıl Elmalar harika olacak. Görüşmek üzere.